Yani toplumda ayrımcılığı, bölünmüşlüğü, göçmen kitlesini topluma düşman göstermek, kriminal işte suçların kaynağı olarak göstermek çok bilinçli seçilmiş bir tutumdu Merz tarafından. Irkçı bir söylemdi, bunun hiç küçümsenmemesi gerekiyor. Kendi girmek istediği pozisyonun kadın hakları savunucusu da olamaz Merz. Çünkü o kadar somut konularda kadınlara karşı politika yapmış, kadınları gerçekten şiddetten ve tacizden koruyan bir takım önerilere karşı durmuş bir insan aynı zamanda. Özür istendiğinde söylediği, sarf ettiği kelime onun aslında iyi niyetli olduğunu falan da göstermiyor. 1990'larda aile içinde tecavüzün suç olarak tartışıldığı bir parlamento gündeminde CDU karşı oy kullandı. Daha yakın dönemlerde kürtaj yasası 218 numaralı yasa CDU tarafından bizzat ceza yasasından çıkarılması, CDU buna karşı oy kullandı. Yani CDU kesinlikle Merz'de kadın dostu, kadınların tacizden, tecavüzden korunmasını savunan bir politika izlemediği gibi aslında tesadüfen seçilmiş bir konu da değil. Aynı hafta içinde, hafta sonu biraz önce bahsettiğim CDU'nun stratejik önümüzdeki dönem için 2026'da bildiğiniz gibi Almanya'da 6 tane seçim var. Eyalet ve yerel seçimler. CDU hafta sonu yaptığı konferansta burada benim önümüzdeki dönemde stratejim ne olacak diye bir toplantı yaptı. Tam da bu stratejiye bağlı sarf edilen bir söz. Stratejinin temeli ne olacak? Tıpkı Şubat seçimlerinde gördüğümüz gibi ülkenin ana gündemi olarak bu ülkede yaşayan göçmenler ayrım da yapmıyor. Mülteciler veya göçmenler diye bir ayrım da yapmadan bu ülkenin temel sorunlarından birisi göçmenler olarak gündeme getirdiler. Ve strateji sadece burada kalmayacak Statbild kelimesi Merz açısından. Bunun devam edeceğini gösteriyor aynı zamanda. Stratejik olarak bunu tespit ediyor. Bir diğer şey de bildiğiniz gibi AfD son istatistiklere göre Almanya'da şu anda CDU, CSU'su ve Sosyal Demokrat Parti iş başında ama <clears throat> Almanya'da şu andaki son verilere göre işte bu hafta seçim olsa AfD birinci parti konumunda. %27, %28'lerde, CDU %22'lerde, işte SPD %18 civarında gibi böyle devam ediyor. AfD'nin bu kadar öne çıkması CDU içinde rakip bir parti var. Rakip parti ırkçı, milliyetçi, sağ popülist bir parti ama o rakip partiye karşı CDU'nun yaptığı tutum gerçekten de onun tezlerini boşa çıkarmak değil, onun yaptığının aynısını ben de yapabilirim. İşte o ne kadar ırkçı, ne kadar bölücü, ayrıştırıcı bir partisi aynısını ben de yapabilirim biçiminde bir tutum izliyor CDU bugün.